Severek ve beğenerek satın almış olduğunuz gümüş takılarınız zaman geçtikçe ilk günkü halinden biraz uzaklaşır ve kararmaya başlarlar. Işıl ışıl göz kamaştıran modellerine aşık olarak satın aldığınız takılar dış etkenlere ya da vücut ısısına bağlı olarak belli bir müddet sonrasında muazzam güzelliklerini kaybetmektedir. Bu videoda sizlere bahsedeceğimiz ve uygulaması oldukça kolay olan gümüş parlatma yöntemleri ile aksesuarlarınızı ilk günkü gibi parlatabilir ve gönül rahatlığı ile kullanmaya devam edebilirsiniz. Gelin gümüşler nasıl parlatılır ve ne gibi yöntemler uygulanarak ilk hallerine dönüş sağlanır birlikte inceleyelim. Gümüşler nasıl parlatılır her daim merak edilen konuların başına gelmektedir. Bunun yanı sıra kararma nedenleri de merak edilen gümüşler belli yöntemler kullanıldıktan sonra kolayca vitrinlerdeki parlaklıklarını geri kazanırlar. Gümüşleri parlatma konusunda profesyonel yöntemler kullanılarak ve cilalar yardımıyla kısa sürelerde parlatma işlemi yapılabilmektedir. Bunun yanı sıra evde de kolayca uygulayabileceğiniz basit yöntemler ile gümüş takılarınızı göz alıcı güzelliklerine kavuşturarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Evde uygulanmaya müsait olan sirke, karbonat ve diş macunu yöntemleri kullanılarak yapılan gümüşleri parlatma işlemi ile siz de kısa süre içinde gümüş aksesuarlarınızı parlatabilirsiniz. Takı ve mücevher yapımında altın madeninden sonra en çok tercih edilen maden gümüştür. Gümüş doğadan bin ayar olarak çıkarılmaktadır. Bu haliyle gümüşün işlenmesi ve istenilen şeklin verilmesi bir hayli zordur. Bu nedenle gümüşün işlenmesini kolaylaştırmak amacıyla üretim aşamasında gümüşe bakır ve alloy gibi maddeler karıştırılır. Genel olarak da bu maddeler gümüşün kararmasında büyük rol oynayan etkenlerdir. Bunun yanı sıra gümüş, yapısı nedeniyle kararmaya müsait olan bir madendir. Gümüş neden kararır sorusunun aslında en net cevabı da havada bulunan hidrojen, kükürt ve sülfürik gazıdır. Kükürt gazı da dünya üzerinde oldukça yoğundur. Kükürt gazına karşı zaafı olan gümüşe hafif bir kükürt kokusuna bile maruz kalsa hemen kararma reaksiyonu göstermektedir. Kararmış gümüşlerinizi parlatmak ve temizlemek için birçok yöntem tercih edebilirsiniz. Dış etkenler sebebiyle gümüş aksesuarlarınızın parlaklıklarını kararmış olan bir görüntüye bırakmaktadır. Kimi zaman kullanılan bir parfüm ya da vücudun terlemesi nedeniyle gümüş aksesuarlar da kararma meydana gelmektedir. Ama üzülmeyin, bu çaresi olmayan değil, kolaylıkla üstesinden gelinebilecek bir sorundur. Size sunacağımız basit uygulamalarla kolayca ve kısa süreler içinde evdeki gümüş süs eşyalarınızı ve takılarınızı pasparlak yapabilirsiniz. Evinizde bulunan diş macunu ile gümüş takı ya da eşyalarınızı parlatabilirsiniz. Bu yöntemde kısa süreler içinde yapabileceğiniz oldukça pratik bir işlemdir. Öncelikli olarak parlatma yapmak istediğiniz gümüşünüzü silmeli ve üzerinde herhangi bir toz kalmamasını sağlamalısınız. Sonrasında parlatmak istediğiniz gümüşe diş macunu sürmeli ve su doldurduğunuz kabın içine koyarak ortalama olarak yarım saat bekletmelisiniz. Yarım saat olan süre tamamlandıktan sonra gümüşlerinizi sudan çıkartarak ılık akan suyun altında güzelce yıkamanız gümüşünüzün parlaması için yeterli olacaktır.
Gümüş parlatmak için kullanılan bir diğer yöntem de karbonat yöntemidir. Bu yöntem de oldukça basit olan ve çok fazla zamanınızı almayan bir uygulamadır. Bu yöntemde sirke de kullanılmaktadır. Bir kasenin içine iki yemek kaşığı sirke koyulur. Daha sonra üzerine su eklenir. Biraz vakit geçtikten sonra karışıma iki yemek kaşığı karbonat ilave edilir. Gümüş takınızı ya da süs eşyanızı bu su içinde en az yarım saat bekletmelisiniz. Süre dolduktan sonra ise güzelce durulama ve kurulama yapmanız gümüşünüzün parlaması için yeterli olacaktır. Tuz ve limon suyunun renk açma etkisini kullanarak gümüş ürünlerinizi parlatabilirsiniz. Öncelikle derin bir kase içine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir fincan limon suyu ekleyin. Son ekleyeceğiniz malzeme su olmalıdır. Suyu da kabın içine ilave edin. Parlamasını istediğiniz gümüş ürününü bu kabın içinde otuz dakika boyunca bekletin. Eğer boyutu büyük gümüş ürünler için kullanacaksınız, bu suyu bez ile alıp dekorları silebilirsiniz. Bekleme süresi dolunca eşyayı sudan geçirin ve kurumasını sağlayın. Mutfakta pek çok işe yarayan alüminyum folyo bu defa gümüşleri parlatmak için görev başında. Derin bir kase içine su doldurun ve bu suyun üzerine bir kaşık kabartma tozu dökün. Bir avuç büyüklüğünde folyo da keserek suyun içine ekleyin. Gümüş kolye ya da minik dekorlarınızı bu suyun içine batırın ve çıkarın. Birkaç defa aynı işlemi uygulayın. Bu yöntem ile gümüş eşyaların bakımını kolayca yapabilirsiniz. Çamaşır deterjanı ile gümüş parlatacağınızı hiç düşünür müydünüz? Şimdi çamaşır deterjanı kullanarak sararıp kararmaya başlayan gümüş eşyaları yenileyelim. Bir kabın içine bir kaşık çamaşır deterjanı ve üç bardak su ekleyin. Bu malzemeleri güzelce karıştırın ve ardından gümüş ürünü içine atın. En az yirmi dakika kadar eşyayı suyun içinde bekletin. Rengini yenileyen gümüş malzemeleri sudan geçirin ve bir bez ile silerek kullanmaya devam edin. Amonyak renk açan ve temizleyen bir maddedir. Şimdi de gümüşün rengini açarak yenileyecektir. Hangi ürünü parlatmak istiyorsanız o eşyanın sığacağı bir kap seçin. Seçilen kabın içine bir yemek kaşığı kadar amonyak dökün ve eşyayı kabın içine atın. Gümüş malzemenin üzerine geçecek kadar da ılık su ekleyerek temizlik işlemine başlayın. Yarım saat geçtikten sonra gümüş eşyanızı sudan geçirerek nemli bir bez ile kurulayın. Farkı denediğinizde göreceksiniz. Gümüş eşyaları parlatmak için ihtiyacınız olan malzemeler bir bardak ılık su, yarım bardak süt ve bir kaşık limon suyudur. Tüm malzemeleri bir çukur kasede karıştırın. Eğer büyük gümüş dekor parlatmak istiyorsanız bu önerilerdeki suyu kullanarak bez yardımıyla eşyaları silebilirsiniz. Daha ufak eşyalar ve aksesuarların karışım içinde bekletilmesi önerilir. Limon suyu ve süt ile hazırlanan gümüş parlatma deterjanı dilediğiniz an kullanabilirsiniz. Yedikten sonra genellikle herkesin çöpe attığı muz kabuklarıyla gümüş parlatabileceğinizi biliyor muydunuz? Kolye, kaşık çatal takımı, aksesuar, biblo gibi gümüş objeleri tek malzemeyle kolayca temizleyebilirsiniz. Yapmanız gereken parlatmak istediğiniz gümüş eşyanızı muz kabuğuyla güzelce ovmak. Muzun yapısındaki jel kıvamlı sıvıyla kaplanan gümüşleri yarım saat ila bir saat kadar bir süre bekletin. Son olarak nemli bir bezle etrafını silin. Bu işlemi birkaç seferde yaparak gümüşlerinizin çabuk kararma olasılığını da ertelemiş olacaksınız.
Bu videoda sizlere faydalı olacağını düşündüğüm gümüşleri parlatma ile ilgili diyeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yarayacak güzel bir video olmuştur. Ve eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.